Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Construction Simulator oynuyoruz. Evet, en son bir bölümde kalmıştık. Şimdi oradan tam gaz devam edeceğiz. Toprağı sıkıştır görevindeyiz. Farları açalım. Arkadaşlar bu videoya bu arada epilepsi uyarısı koymalı mıyım başına? Sanırım koymalıyım çünkü yanıp sönen ışıklar ve parlayan şeyler var. Aynen. Aynen, epilepsi uyarısı koyacağım ben bu videonun başına, bir şekilde uğraşacağım, koyacağım. Çünkü dava yemek istemiyorum. Şöyle alan küçük olunca tabii sıkıştırmak çok daha zor oluyor. Tamam, şimdi buradaki.
Şöyle. Arkadaşlar aslında yani ben bunu çok konuşmayacağım. Sadece yani izleyin yani. Böyle daha keyifli oluyor bence izlemek. Yani inşaat izleyen dayılar gibi. <laughs> Okey. Şimdi araba süreceğiz.
<laughs> Buraya kadar süreceğiz arabayı. Uzun bir yol ama yani eğlenceli ya sürmek. Kırmızı ışıkta bekleyeceğim. <laughs> Mi? Beklemeyeceğim tabii ki. Yok. Zamanım yok. Ama siz gerçek hayatta bekleyin arkadaşlar. Öyle bir şey yapmayın. Bu bir oyun. Ciddiyim, bu sadece bir oyun. Of. <laughs> Trafik ışıkları trollüyorum ben. Trafik ışık fake. Merhabalar. Of. Ama dönüşte hızlı seyahat yapacağım arkadaşlar. Ya da belki de bilmiyorum. Hadi yapmayayım. Sürmek keyifli. Arabaya hem aynı zamanda benzin alacağım. Geldik sayılır arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, hemen bir mesaj geldi bana da. Tamam, artık sorun değil. Devam. Devam ko. Tam gaz devam ki. Ne oluyor? Niye bekliyoruz? Işık yok ki orada.
Orada ışık yok ki, var mı? Yok. Oha. Bu kadar uzamış mı trafik? Niye bu kadar uzattınız trafiği kardeş? Ama dur bir yol ver kardeşim. Bugün ilk sen geçemeyeceksin. Hadi devam et. Her gün başımıza gelebilecek en normal olay. GTA'da normal bir gün. <laughs> Tamam, devam. Devam et. Ya abi hız radar. Hız radarlarına dikkat edin arkadaşlar. Hızlı yapmayın ama aynı zamanda dikkat edin. Tehlikeli küçük şeyler. What? What? Ah. Yepis yeni kamyonu vurduk ya. Evet. Mükemmel park etmedim mi yalnız? Ucu ucuna. <laughs> Tamam. Süreyim mi bakayım? Yok, sürmeyeyim. Yani aynı şey zaten yani. Biliyorsunuz artık. Hızlı seyahat. Geldik zaten hemen. Şimdi malzemeyi indireceğiz. Ekran görüntüsü alacağım aslında şu görev bittiği zaman ya. Tamam, şunu indirdik.
Bir de arkadaşlar PlayStation yazı yazmak zaten işkence yani. Çin işkencesine bırakın, Japon işkencesine bırakın, Amerika işkencesine bırakın, bu farklı bir işkence yani. Tamam. Malzemeyi boşaltacağız ve videonun sonuna yaklaşıyoruz zaten. <laughs> Boşaltmaya bak. Çok güzel boşalttık. Şöyle bir tane ekran görüntüsü çekebiliyor muyum? Şöyle yapayım. Ekran görüntüsü nasıl alacağım ben? Bir dakika. Ekran görüntüsü lazım bana. Fotoğraf modu. Ha. Şuradan bir tane fotoğraf çekelim. Ya abicim sadece bir fotoğraf çekeceğim. Her neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın.